Herkese merhabalar. Bugün 8. sınıfların Ocak ayında yayınlanan Milli Eğitim örnek sorularını çözeceğiz arkadaşlar beraber. Hemen sizler için derlediğim Ocak sorularını yansıtayım. Ve Ocak ayı sorularımız ekrana yansırken kısaca bu ay 3. ünite ve 4. üniteyi girmeden 3. üniteyi toparlayıcı sorular var. Hemen birinci sorudan başlayalım. Ve Birinci Balkan Savaşı ile ilgili bir soru karşımızda arkadaşlar. Balkan Savaşları öncesinde Batı Trakya, yani Batı Trakya, Makedonya, Arnavutluk, Doğu Trakya ve Osmanlı Devleti'nin egemenliğindeydi. Karabağ'ın saldırısıyla başlayan Birinci Dünya Savaşı, Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan da savaş katılmasıyla birlikte Osmanlı Devleti kısa sürede yenilgiye uğradı. Sonuç olarak Osmanlı Devleti ve Balkan Devletleri sınırları değişti. Osmanlı Devleti Makedonya, Arnavutluk, Batı Trakya gibi Balkan toprakları ile Ege adalarının büyük bir kısmını kaybetti değerli arkadaşlar. Biz burada şimdi Balkan Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti sınırlarını gösteren bir haritaya bakmak istiyoruz. Burada sorulmak istenen, öğrenci Batı Trakya'yı biliyor mu? Makedonya, Arnavutluk, Doğu Trakya neresi olduğunu biliyor mu, bilmiyor mu sorusunun aslında dolaylı olarak bizden istediği bir durum. Hemen bakıyoruz arkadaşlar A şıkkına. Osmanlı Devleti bahsettiği bu Batı Trakya dediğimiz bölge, hemen okla, fareyle gösteriyorum şurası Batı Trakya. Bu taraf Batı Trakya, bu taraf Doğu Trakya. Arnavutluk burası, Makedonya ve Doğu Trakya olarak da burasını verebiliriz arkadaşlar. Bakınız Batı burası, Doğu Trakya bu kısım olduğunu söyleyelim. Ve arkadaşlar burada biz savaştan önce Batı Trakya ve Doğu Trakya'nın neresi olduğunu bizlere sormaya çalışmış. Ama arkadaşlar A ile D arasında bir git gel yapabilirsiniz. Bize soruyor ki Karadağ'ın da saldırısıyla başlayan. Yani Karadağ daha önceden demek ki Osmanlı'daymış, ayrılmış. Biz ayrılmadan önceki haritayı arıyoruz. Onun için cevabımız D şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Derslerimde sürekli diyorum tarih atlasıyla işleyelim. Harita okuryazarlığını geliştiren öğrencilerimiz inkılap tarihi sorularını çok rahat edeceklerdir diyorum. İkinci soru devam edelim. İngiltere Başbakanı Lloyd George'un 2. İnönü Savaşı'ndan sonra bir Yunan bankacıyla yaptığı konuşmalar şunları söyledi.
Artık bir Yunan'ın fotoğrafını bile görmek istemiyorum. Sizin subaylarınız bana zafer için güvence vermişlerdi. Kendi danışmanlarıma değil, sizin hayalci subaylarınıza inandım. Ama az önce öğrendim ki o kadar güvendiğim Yunan ordusu 3 ay içinde ikinci kez yenilmiş. Bu başarısızlığın beni çok zor duruma soktu. İngiltere'nin egemenliği altında çok Müslüman var. Türk zaferi hepsine örnek olabilir. Bunun için Yunan ordusuna güveniyorum. Hükümetim ordumuza donatmış. Ayrıca 16 milyon sterlin yardım yapmıştı diyor. Evet, güveniyordum demiş Lord George fakat istediğini bulamadılar, yenildiler. Bunun için diyor ki ben size güvenmiştim, o kadar para ayırmıştık. Fakat korkuyorum ki Türk zaferi hepsine örnek olabilir. E, <clears throat> onun için bir endişe var bu parçada. Diyor ki hangisine ulaşılamaz demiş. A. İngiltere Anadolu'yu işgal eden Yunan ordusunu desteklemiştir. Evet, desteklediğini görüyoruz zaten. Bir sürü asker gönderdik diyor. 16 milyon sterlinden bahsediliyor. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar, Türk ordusunun zaferi İngilizlerde endişeye neden olmuştur. Evet, doğru. Burada İngilizlerin endişesi var. C'ye baktık. Türk ordusunun zaferi, özür dilerim C. <clears throat> İnönü Savaşları Türk birliklerinin başarısıyla tamamlanmıştır. Henüz ikinci İnönü'den bahsettiği için biz bu İnönü Savaşları zaferiyle elde edildiğini söylüyor. Birinci İnönü ve ikinci İnönü'den bahsediyor. Doğrudur. D. İngilizler İnönü Savaşları'ndan sonra işgal ettiği yerlerden çekilmişlerdir. Henüz bununla ilgili bir bilgi söyleyemiyor. Sadece endişesinden bahsediyor. Birinci İnönü ve ikinci İnönü, iki tane İnönü Savaşı var. İki İnönü Savaşı da bizim zaferimiz elde edildiği için C doğrudur. Fakat cevabımız Denizli olacak sevgili arkadaşlar. Üçe baktık. Milli mücadele dönemi. Gençler, milli mücadele döneminden kastı Kurtuluş Savaşı'dır. Milli mücadele dönemini Birinci Dünya Savaşı'na karıştıran öğrencilerimiz çıkabilir. Buna takılmayalım lütfen. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir'di. Ermenistan'da imzalanan Gümrü Anlaşması'nın şu sözleri söylemiştir, açıklamıştır. Ermeni heyetiyle Gümrü Anlaşması görüşmeye başladık. 27 Kasım'da Ermenilere Sevr Anlaşması imzalarına geri aldık. Yani artık Sevr Anlaşması'nı imzalarını geri almak demek, Sevr Anlaşması'nı tanımıyor demek. Artık Osmanlı işgal edilmiştir, edilmesi gerekir düşünceleri ortadan kalkmıştır.
Bu olayı Ankara'ya da müjdeledim. 2-3 Aralık gecesi Gümrü Anlaşması'nı imzaladık. Anlaşma şartı olarak Ankara'nın istediği 2000 tüfek, 3 batarya, 12 dağ topu, 40 makineli tüfeği Ermenilerden aldım. Doğu cephesinin ilk armağanı olarak Batı cephesine ulaştırılmak üzere yola çıkardım. Evet, Doğu cephesi kapanınca buradaki ganimetleri 2000 tüfek, 3 batarya, 12 dağ topu, 40 makineli tüfeği ne yapmış? Doğu cephesinde kapandıktan sonra batıya göndermiş. Buradan şu yorumu çıkarabiliriz. Doğu cephesi kapandıktan sonra Batı cephesine kaydırılmış ordular diyebiliriz arkadaşlar. Bu metne göre Gümrü Anlaşması ile ilgili bir, Doğu sınırları kesin şeklini almıştır. Gümrü'de henüz Kars Anlaşması'nda kesin şeklini almıştı. 2. Doğu cephesinde siyasi başarı elde edilmiştir. Evet, bir anlaşma varsa bu devletler arasında yapıldığı için bir siyasi bir durum vardır. 3. Batı cephesindeki Türk ordusuna silah desteği sağlanmıştır. Doğru. Hem askeri hem silah desteği sağlanmıştır. Ama cevabımız burada ne arkadaşlar? 2 ve 3 olan C şıkkına gideceğiz. Bir kere Doğu cephesiyle ilgili arkadaşlar, Doğu sınırla ilgili daha doğrusu Güney cephe, Gümrü Anlaşması, Moskova Anlaşması sırayla söyleyelim. 3 Kars Anlaşması. Gazi, Mustafa, Kemal diye kodlamıştık. Baş harflerini aldığım zaman Gümrü, Kars, Gümrü, Moskova ve Kars olacak arkadaşlar. GMK. Evet, şifremiz bu. Dörde geldik. Düşman ordusuyla aramızda büyük bir açıklık bırakmak gerekir ki orduyu derleyip toparlamak ve güçlendirmek mümkün olabilsin. Bunun için Sakarya'nın doğusuna kadar çekilmek yerinde olur. Düşman bizi takip ederse kendi harekat üssünden uzaklaşacak ve yeniden menzil hatları kurmaya mecbur olacak. Birçok güçlükle de karşılaşılacak. Buna karşılık bizim ordumuz toplu bulunacak ve daha elverişli şartlara sahip olacaktır. Bu şekilde geri çekilişimizin en büyük sakıncası Eskişehir gibi önemli yerlerimizi ve birçok toprağımızı düşmana bırakmaktan dolayı kamuoyuna doğabilecek manevi sarsıntıdır. Fakat kısa zamanda elde edeceğimiz başarılı sonuçlarla bu sakıncalar kendiliğinden ortadan kalkacaktır diyor Mustafa Kemal Atatürk. Evet, hemen toparlayalım. Parçayı anlamaya çalışalım arkadaşlar. Diyor ki orduyu derleyip toparlamak, yani hep bir arada tutmak, düzenlemek anlamına geliyor. Cümle cümle gidelim. İkinci cümle ne diyor? Sakarya'nın doğusuna kadar çekilmek yerinde olur. Yani biz demek ki bir mağlubiyet yaşamışız ki orduyu Sakarya'nın doğusuna çekiyoruz. Yani biraz daha geriye çekiyoruz.
Benim videolarımda var. Sakarya Savaşı anlatırken haritayı koydum. Sakarya Nehri'nin doğusunda bulunuyor ordumuz. Batıya doğru hareket ediyoruz daha sonra Sakarya Savaşı'nda ve Büyük Taarruz'da. Gençler, burada diyor ki 3. cümlede düşman bizi takip ederse kendi harekat üssünden uzaklaşacak. Harekat üssü bulunduğu merkez, ordunun bulunduğu merkez hareket üssü. Yeniden menzil hatları kurmaya mecbur olacak. Menzil hatları, menzil, mesafe, cephe hattı, bir ilerleme yönü, ilerleme yöntemi, yolu anlamına geliyor. Menzil hatları kurmak, yeniden planlama yapmak, yeniden cephe planlamak, yeniden düzenlemek anlamına geliyor arkadaşlar. Bunları iyi bilelim. Bakınız, kelime bilgisi ve harita bilgisi %90'dır inkılap tarihinde. Kelimeleri çok iyi bilelim. Kelime defteri tutalım. Ara ara çıkaralım bakalım. Oyunlarla oyun oynayalım, öğrenelim. Menzil nedir? Hareket üssü nedir? Bunlara iyi bakalım gençler. Ve öte yandan birçok güçlükle karşılaşacak demiş. Diğer cümleye geçelim. Buna karşılık bizim ordumuz toplu bulunacak. Yani topyekün. Daha elverişli şartlara sahip olacaktır diyor. Bu şekilde geri çekilişimizin en büyük sakıncası Eskişehir gibi önemli yerlerimizi ve birçok toprağımızı düşmana bırakmaktan dolayı kamuoyunda doğabilecek manevi sarsıntıdır. Evet, biz diyor geri çekileceğiz ama Eskişehir gibi kentimizi de kaybedeceğiz. Bunu göze alıyoruz. Ama bu geri çekilişimiz kısa zamanda bitecek. Fakat bu şehri az bir zamanda, yani tekalif milliye emirleri yayınlayarak buradaki eksiklerimizi gidererek ne yapacak Mustafa Kemal Atatürk? Sakarya Savaşı'nı çok kuvvetlenecek ve orduyu güçlendirip düşmanı yenecek. Evet, mantık bu. Genel parçayı anlamaya çalıştık gençler. Mustafa Kemal bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini amaçlamış olamaz demiş. A. Büyük taarruz için hazırlıkları tamamlamak. Biz diyor burada bir kayıp var ama diyor bu bir dursun. B. Yunan ordusunu ana karargahından uzaklaştırmak. Evet, biz geri çekilerek Yunan ordusunun bulunduğu karargah, ordunun, onların ordusunun merkezi de değişecek. Çünkü bizi takip edecekler. Veyahut da başka bir alana kaydıracaklar. Doğru. Bu var. C. Türk ordusunun daha fazla kayıp vermesini önlemek. Evet, biz geri çekiliyoruz ama biz kayıp vermeyelim, eksiklerimizi tamamlayalım, ondan sonra savaşa devam edelim diyoruz. Acele etmeyelim, plan yapalım, tekalif milli emirleri yayımlayalım. Bunun altını çiziyorum. Bunu lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bu emirler önemli. D. Türk ordusunun toparlaması için zaman kazandırmak. Kesinlikle doğru. Zaman kazandırmak istiyoruz. Gençler, Sakarya'nın doğusuna çekildiği durum Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonradır değerli arkadaşlar. Dikkat, dikkat, dikkat.
Cevap A şıkkı olacak. Son soruya geldik. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Sivas'ta bulunduğu sırada şöyle bir yazı var arkadaşlar. Kilikya bölgesindeki Fransız işgal kuvvetlerinin ve Ermenilerin yaptıkları taşkınlıkları ve zulmü haber alan Mustafa Kemal Develi'ye yani Kayseri aşağıdaki gizli telgrafı çekmiştir. Kayseri'ye telgraf çekiyor. Develi Belediye Reisliğine yani belediye başkanlığına demek istiyor. Reislik, başkanlık. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Temsil Heyeti. Kilikya Kuvayi Milliye Komutanlığı'na Binbaşı Kemal Bey'i, yardımcılığına da Yüzbaşı Osman Nuri Bey'i atadı. Milli görevlerinin devamı süresince Kemal Bey, Kozanoğlu Doğan Bey takma adını, Osman Bey de Aydınoğlu Tufan Bey takma adını kullanacaktır. Milli görevlerinde her türlü yardımlarınızı esirgememenizi önemli rica ederiz. Arkadaşlar bakınız, burada Mustafa Kemal gizlice telgraf çekiyor. Bir Kilikya bölgesinin işgali var. Adana bölgesi. Yani Kilikya dediği Adana, Çukurova bölgesi. Sivas'ta bulunduğu sırada bir telgraf çekiyor ve telgrafta diyor ki bizim isimlerimizi değiştirdik. Size şifreli olarak bu isimleri kullanacağız artık. Çünkü iletişim gizli olması lazım. Düşman her yerde. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Ve bu telgrafta temsil heyetiyle ilgili bir yürütme organı gibi hareket etti. Atanma diyorsa, atama varsa bir yerde yürütme vardır. Kanun çıkarma, yasa çıkarma varsa yasama vardır. Mahkeme varsa, İstiklal Mahkemesi varsa orada yargı vardır. 2. Düzenli ordunun kuruluş çalışmalarını tamamladı. Henüz burada bir düzenli ordu olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Düzenli ordu kuruldu, edildi de diyemeyiz. Çünkü düzenli ordunun kurulması Batı cephesinin öncesinde. Henüz şu an Sivas Kongresi'nin yapıldığı zamanlar. Yani <clears throat> henüz hazırlık çalışmaları daha devam ediyor. Kongreler sürecindeyiz henüz. 3. İşgalcilerle yapılacak mücadelede gizliliğe önem verdi. Kesinlikle doğru. Gizli takma isimler, lakaplar, ünvanlar, farklı kişilerin ünvanları verilmesi, kimliğinin tespit edilmemesi için yapılan çalışmalardan bazılarıdır. O zaman 1 ve 3'ü kabul edebiliriz. Cevabımız B şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Evet, dersimizi burada bitirdik. İnkılap tarihi Ocak ayı Milli Eğitim örnek sorularını çözdük. Hepinize teşekkür ederim. Görevlerinizde, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Tekrardan görüşmek dileğiyle başarılar dilerim hepinize.